Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Livetopia'ya yeni gelen güncellemeyi Kübra Nisa ile birlikte inceleyeceğiz. Yeni güncellememizde hayvanlar geldi arkadaşlar. Hayvanat bahçesi geldi. Onu inceleyeceğiz. Kübra'cığım hoş geldin.
Hoş buldum.
Aynı anda biz dans etmeyi nasıl becerdik?
Evet ya, çok güzel oldu. Çok uyumlu oldu. Tam böyle TikTok videosu çekmelik oldu arkadaşlar. Bu videoyu durdurup hemen TikTok videosu çekip <chuckles> şaka yapıyorum tabii ki.
<laughs> Yok yok, çok tatlı oldu gerçekten.
<chuckles>
Bu arada Kübra'nın yanında tatlış kedisi de var. Onunla birlikte videomuzu çekeceğiz. Biliyorsunuz Livetopia'da Brookhaven'a benzeyen bir roleplay oyunu. Buna hayvanat bahçesi geldi arkadaşlar haritamıza. Eğer daha fazla bu arada arkadaşlar Livetopia ile ilgili video istiyorsanız bol bol like atmayı unutmayın deyip hemen oyunumuza başlayalım. Kübra'cığım güncellememizde hayvanat bahçesi gelmiş oyunumuza. Zaten Livetopia'nın haritası da baya baya büyük. Yani metro bile var, o kadar büyük düşününce.
Evet, gerçekten öyle. Yani bir yerden bir yere gitmek için metro kullanıyoruz. O kadar büyük.
Yani arkaya doğru esnetip göstermeye çalışıyorum kamerayı ama en fazla bu kadar uzuyor. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi hayvanat bahçesine gitmek istiyorsak buradan diye bir ok göstermiş. Oka doğru devam ediyoruz. Ve burada hayvanat bahçesine kalkan otobüsler var. Bunlara bindiğimiz zaman oraya varıyoruz. Kübra'cığım buyur gel binelim birlikte.
Haydi binelim.
Bindik arkadaşlar.
Çın.
Çın sesi geldi ve gördüğünüz gibi hayvanat bahçesindeyiz. Kübra'cığım.
Efendim?
Şimdi biliyorsun Livetopia oyunumuz Türkçe. Bayağı güzel bir özellik bence bu. Burada bir Topya Zoo isimli hayvanat bahçemiz var. Burada hediyelik eşya satılan bir bölüm yer alıyor arkadaşlar. İstiyorsanız rol yaparken yine buralarda çalışabiliyorsunuz. Kasiyermişsiniz gibi.
İyi ki doğdun Han Kanal.
Kübra'cığım daha 6-7 ay var.
<chuckles>
Gözünü seveyim ama üfleyeyim. Üf. Oha yok oldu lan.
Yere koydum.
Üf.
Yere koydum.
Ben de alabiliyorum.
Aa, arkadaşlar Livetopia'nın güzel bir özelliği daha varmış böyle.
Vallahi güzel yapmışlar bence de.
<chuckles>
Arkadaşlar şimdi burada hediyelik eşyacı dükkanı var. Biliyorsunuz bazı böyle hayvanat bahçelerinde ya da işte Luna Parklarda oradan bir hediye almanız için bir anı kalsın diye yerler yapılır. O da böyle bir hediyelikçi eşya dükkanı. Buradan çıkalım. Yavaştan hayvanat bahçemizin kendi orijinal bölümünü gezelim. Burada panda eviyle başlıyor arkadaşlar. Burada pandaların da tatlı tatlı resimlerini koymuş bizlere. Galiba bunları yapabiliyoruz, onları göstermiş. Mesela bir tane pandayı alalım. Şuradaki oyuncağı koyalım. Bu arada çok tatlı değil mi ya? Tipinin tatlılığına bakar mısınız?
Ana yerim ben ya. Çok tatlı.
Buna ana Kübra. <laughs>
Ay, çok mutlu oldu. Şuna bak, yerim ben seni.
Ya ne kadar tatlısın sen ya. Gel buraya gel. Gel şuna da bin. Bunu...
<chuckles>
Aa, pandamla Kübra bak neye bindim.
Ya çok tatlı. Dur ben de şuraya bineyim. Ya, benimki tek başına bindi. Ama çok güzel bindi. Baksana sallanıyor.
Çok güzel sallanıyor ve kalpler çıkıyor yanından.
<chuckles>
Arkadaşlar burada galiba yemek yiyorlar. Öyle düşündüm. Evet. Oo, bambu yiyor bak bak bak. Oğlum siz de yiyin.
Anam gel gel gel, burada süt içiyor. Gel gel.
Bakayım. Ana. Abi evet, pandaların biliyorsunuz nesli tükenme tehlikesi altında olduğu için arkadaşlar böyle güzel bir şekilde bakım yeri yapmışlar.
Bebiş bunlar. <chuckles>
Tatlı durmuş bence. Hoşuma gitti benim. Burada da istiyorsanız buralara koyabiliyorsunuz. Böyle uyusunlar, dinlensinler falan diye. Aynı zamanda Kübra'nın dediği gibi buraya getirip burada süt içirebiliyorsunuz pandanıza. Yeterlidir. Şurada uyutma yeri varmış. Ona da bakalım Kübra.
Hemen. Aa, burada bir su var. Suyun içine girebiliyor muyuz onunla?
Ana çok tatlı uyudu ya.
Anam gel gel, suyun içine giriyorlar. Bak bak. Yüzüyor mutlu mutlu.
<laughs> Yıkanıyor gibi duruyor. Baksana ellerine yaptığı hareketi.
Aynen. Çok ponçiksin sen ya.
Evet, gerçekten çok ponçik yapmışlar arkadaşlar. Bu ayıcıkları yani pandacıkları çok fazla beğendim. Şimdi yavaştan dışarı doğru çıkıyoruz. İstiyorsanız yine buralarda durabiliyorsunuz değil mi? Aynen öyle. Ama gerek yok. Buradan geldik. Dışarı doğru çıkıyoruz. Zebralarla karşılaşıyoruz. Bu hayvanların kafesine giremiyoruz arkadaşlar. Şöyle zıpladığımız zaman gördüğünüz gibi içeri girilmiyor. Aldık buradan bir parça. Zebrayı beslemek için ot aldık. Gel pis pis pis. Gel pis pis pis. Bak nasıl geliyor.
Biraz garip bir ses çıkarıyor zebralar arkadaşlar. Böyle köpeğimsi bir ses çıkarıyor. Çok garibime gidiyor benim bu ses. Sizin de gidiyor mu? Mutlaka yazın bunu.
Gerçek sesi mi bu arada Kübra? Bir bilgin var mı?
Hiç bilmiyorum. Daha önce hiç zebra sesinin nasıl bir şey olduğunu duymadım yani. <chuckles>
Evet, elinize böyle aldığınızda arkadaşlar gerçekten hayvanat bahçesindeki bir hayvan gibi gelip yemeğini yiyor. Kendi ellerinizden alıyor. Çok tatlı olmuş. Daha önceden hayvanat bahçesine giden bir kişi olarak ben de beslemiştim. Orada keçiler vardı. Keçileri beslemiştim otla. Bayağı güzel de oluyor. Şimdi geldik, sağ tarafımızda dondurmacımız var. İstiyorsak dondurma alabiliriz. Almayacağım ben çünkü hayvanları özellikle göstermek istiyorum. Zürafamız var. Kübra sever misin zürafaları? Çok uzunlar ama.
Yani aslında seviyorum. Çok farklı geliyor arkadaşlar. Desenleri çok güzel değil mi? Baksanıza bir.
Evet, desenleri çok tatlı. Boyları da çok uzun. Bak bak bak, tatlılığa bak ya. Abi ceylan gibi yapmışlar bunların suratlarını. Al al. Al sen de ye.
Çok tatlısın ya. <chuckles>
Başka isteyen yok mu? Başka isteyen yok mu?
Geliyor bir tane daha.
Evet.
Vallahi bak bu da yedi ya. Yemeği yiyen kalpler çıkartıyor bize. Sevgi gösterisinde bulunuyor.
<chuckles> Mutlu oluyorlar ya, çok tatlılar.
Bence de çok güzel yapmışlar buradaki hayvanları.
Hayvanlar gerçekten çok tatlı.
Bu tarafta arkadaşlar dondurma yemeniz ve dinlenmeniz için hayvanat bahçesinde bir alan yapılmış. Oturabiliyorsunuz. İsterseniz şuradan suya atlayabilirsiniz. Ben atlamayacağım, gerek yok. Devam edelim.
Hemen atlayıp deneyeyim. Keşke atlamasaydım. <chuckles>
Geri çıkılıyor ya rahat. Ben yine de atlamak istemedim sadece.
Evet.
Leoparlar var arkadaşlar. Leoparları da besleyebiliyoruz aynı şekilde ama bunlar vahşi hayvan olduğu için eti ileri doğru atacağız. Elimizden yedirtmeyeceğiz abi. Çünkü bize saldırabilir bu hayvanlar. Attık eti. Bakalım gidip alacak olan var mı? Oğlum alın. Şşt. Kanka kusura bakma, uyuyan leoparın üstüne attım eti ya.
<chuckles>
Uyandırdık, kusura bakma ama. Evet arkadaşlar, buraları et bırakıyoruz. Gelip gelip yiyorlar. Çok tatlı yapmışlar bu hayvanları da. Ya sonuçta vahşi doğa hayvanları olduğu için böyle elden beslenseler saçma olurdu. Tabii ki böyle eti ileri doğru atmamız daha mantıklı duruyor. Bir tane daha beslemek istiyorum.
Evet.
Şöyle attım. Gitti leopar oraya oturdu. Güzelce yemeğini yedi. Devam edelim bakalım başka hangi hayvanlar gelmiş. Neler gelmiş oyunumuza. Ayılar gelmiş abi. Ayı normalde balık da yer, bal da yer, et de yer. Yani ayının yediği şeyler baya baya çeşitli değil mi Kübra?
Evet ya, ben de öyle biliyorum. Buraya sadece et koymuşlar ama yani et ne bileyim. Oy, nasıl kükrüyor arkadaşlar, böyle çok garip bir sesi var.
<laughs> Evet, eti attık. Yalnız bunlara gerçekten bir günde kaç ton et gerekiyordur Kübra'ya?
Evet arkadaşlar, yani bir sürü et yiyordurlar. Düşünsenize zaten kocamanlar ayılar, gerçekten çok kocamanlar. Elleri falan böyle çok kocaman.
Aynen öyle, Kübra'nın dediği çok doğru.
Çok garip ya.
Attım bir tane daha et. Bakıyorum ayılardan hiçbir tanesi o tarafa doğru yönelmedi. Bir tane daha atayım.
Evet.
Heh, bir tanesi gidiyor, yöneldi. Ve güzelce oradaki eti yemeye başladı. Evet, sağ tarafta yine büyük bir boşluk var arkadaşlar. Yani buralara da bir iki hayvan yeri yapılabilirdi sanki sağlı sollu. Sadece tek bir tarafa yapılmış. Anlamadım bunu. Devam edelim. Kalp var. Kalp dedim pardon, kaplan var. Kalp nereden çıktı lan?
<chuckles> Herkes Han Kanal'a bir kalp bıraksın.
Kalbimiz hepimizin bırak.
<chuckles> Han Kanal'a kalp.
Evet, yeşil kalpler bırakmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Buradaki gördüğünüz gibi kaplanları da besleyelim. Bu arada benim doğadaki en sevdiğim hayvanlardan bir tanesidir. Ama evde besleme imkanımın imkansızlıklar içinde olduğu bir hayvan olduğu için hiçbir zaman bir kaplanı evde besleyemedim yani, çok doğal. Ya şu dünya üzerinde kaç kişinin kaplanı vardır zaten Kübra?
Yani çok nadirdir arkadaşlar. Bir şey diyeceğim. Ay bir anda akşam oldu.
Anam ne oldu?
Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Burada mesela oyunlarda ya da belgesellerde de kaplanları ve aslanları biraz küçük gösteriyorlar. Ben bunu fark ettim. Mesela bir köpek kadar gösteriyorlar.
Evet.
Ama normalde arkadaşlar çok büyük. Ben gördüm mesela gerçekten. Sen de görmüşsündür Hakan. Hatta şeyde görmüştük bir yerde görmüştük beraber İstanbul'da.
Evet.
Arkadaşlar o kadar büyük ki yani böyle nereden baksanız hemen hemen bir inek kadar yani. İnek gördünüz mü onu da bilmiyorum ama büyük yani. Böyle iri yani gerçekten çok iri. Burada mesela çok küçük köpek kadar gösteriyor ama gerçekten çok büyük.
Yok yok, gerçek hayatta yani çok aşırı büyük arkadaşlar. Yani bir ısırsa var ya, üf, kol gitti direkt, öyle söyleyeyim.
Yani tek ısırıkta seni yutabilir yani o kadarlar. Ya beni zaten yutar da Han Kanal'ı da yutar yani öyle söyleyeyim.
Evet bu arada ay çok teşekkür ediyorum Kübra. Beni eklemesen olmazdı.
<chuckles>
Evet burada aslanlar bizi karşılıyor arkadaşlar. Bu arada canlı yayındaki güncellemeyi canlı yayında anlatırken de söylemiştim. Buradaki aslanların hepsi erkek arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi, çünkü dişi aslanların yelesi olmuyormuş. Böyle bir söylenti var. Bunların hepsi erkek.
Hmm.
Neye şaşırdın? He.
Keşke dişlerini de olsaydı ya. Ben aslanları çok seviyorum. Çok asil hayvanlar bence arkadaşlar.
Evet baya baya sert bakışları olan korku dolu hayvanlar. Baksana şunlara ya. Şu tipe baksana.
Aynen. Birazcık fokus yapsana yüzüne, çok feci bakıyorlar böyle sinirli sinirli.
Aynen. Yani bir ısırsa var ya, of, unutulmaz bir acı bırakır.
<chuckles> <chuckles>
Lan tam önünden attım. Önüne et attım. Yemedi adam ya. Allah Allah. Her neyse. Devam edelim bakalım. Buralarda başka bir şey var mı diye bakıyorum. Yok, aslanlar son herhalde.
Aşağıda vardı vardı daha bitmedi. Oho ne yaptın?
Yok yok biliyorum. Onu biliyorum da demek istedim bu yolun sonundaki yer.
Ha, yolun sonundaki son yer.
Evet. İlk olarak arkadaşlar burada bizi goriller karşılıyor. Kübra, gorillere gel muz atalım canım.
<chuckles> Efendim? Ana! Arkadaşlar muza bak.
Alın. Afiyet olsun. Bu arada hayvanat bahçelerinin birçoğunda arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Sakın ama sakın hayvanları beslemeyin diye bir yazı vardır. Çünkü insanlar onları besliyor. Siz de farkında olmadan başka yemekler atıyorsunuz. Hayvan gün boyunca kilo alıyor. Farklı farklı yiyecekler yiyip. Lan maymun izin ver azıcık. Arkada konuşturmadı beni ya.
<laughs>
Şunu
Ben de konuşacağım diyor. Ben de çıkacağım diyor.
al.
<chuckles>
Git orada ye. Heh. Oh. Lan.
Diğeri başladı şimdi de.
La biri bitiyor biri başlıyor. Maymunlar ya.
Bu nasıl bir şey ya? Atamıyorum da. Bir tane daha atayım da gidelim Kübra. Bunlar kişriyor bize ya.
<chuckles> Ya, arkadaşlar sırtına ve popişine baksanıza beyaz beyaz çok garip ve komik gözükmüyorlar mı? <chuckles>
Güzel yapmışlar ya. Ben beğendim tasarımlarını. Tatlı tatlı duruyorlar. Baksana orada.
Evet.
Anam birbirlerine Allah'tan kavgaya girişmiyorlar.
<chuckles>
Baksana tatlı tatlı duruyor. Kanka senin akraban King Kong mu?
Aynen. Ana.
Bak bak harekete bak. Her neyse gidelim gel Kübra. Bunlar beni korkutmaya başladı.
Evet. <chuckles>
Evet, doğada en saf, en temiz hayvan olarak genelde her tarafta gösterilen geyiklerimiz var burada. Çok tatlı hayvanlar ya. Çok saflar gerçekten. Yani o kadar temiz ve şey hayvanlar ki sizi gördüğünde bile kaçıyor çoğu.
Aynen.
Hani böyle gidip saldırgan bir hayvan değil. Ürkek bir hayvan. Evet, bunları da böyle tatlıca şöyle elimizden besleyelim. Al canım. Anladım, anladım, anladım. Sakin ol maymun.
Ay, bir şey diyeceğim. Arkadaşlar geyiğin sesi çok garipmiş ya.
Evet, flüt gibi değil mi?
Evet ya gerçekten. <chuckles>
Evet, şöyle son kez besliyorum. Afiyet olsun. Kübra gidiyorum ben.
Hadi gidelim. Bunlar garip garip sesler çıkarıyorlar. Korktum ben.
Ben de korktum.
<chuckles>
Özellikle şu gorilden. Arkadaşlar burada bir otoparkımız var. Aynı zamanda bir gözlem kulesi yer alıyor. Ve burası tekrardan pandaların olduğu yere tekrardan çıkıyor. Burası da hediyelik eşyacımız. Çıkarken eşya alabiliyoruz buradan ana olarak dediğim gibi. Burası da bilet alma noktalarımız. Buraya gelip bilet isteyebiliyoruz. Bu şekilde güzel bir harita getirmişler. Kübra'cığım beni bebeğim mi yaptın?
Evet. Han bebek. Geziyoruz. Ha bak buralarda da bir şeyler varmış. Burası kapalı şu an ama burada da bir şey var herhalde. Açılacaktır yakında büyük ihtimal arkadaşlar.
Terminal yapmışlar ya eve geri dönmek için anladığım kadarıyla Kübra'cığım.
Evet. Bak otobüsün üstünde de Topya Zoo yazıyor. Arkadaşlar İstanbul ya da İzmir ya da büyük şehirde yaşayanların hepsi biliyordur. Şöyle otobüslerin hepsi. Bu biraz hatta küçük bile değil mi Han Kanal?
Aynen, İstanbul'daki otobüsler baya baya uzun, büyük ve tıklım tıklım, ona rağmen tıklım tıklım.
<chuckles> Evet.
Evet, yaşayanlara, her gün otobüse binenlere de Allah kolaylık versin diyelim buradan. Ve gelelim arkadaşlar yavaştan videomuzun sonuna. Başladığımız gibi şöyle Kübra gel de bir dans ederek bitirelim. Nasıl başladıysak.
Tabii. Hemen hemen sana uyum sağlayacağım.
Evet, bakıyoruz. Dans kaç yapıyoruz? Dans kaç yapıyoruz?
3.
Tamam, dans 3 yapalım. <laughs> Bir türlü tutturamadık.
<chuckles>
Tutturmaya çalışıyorum. Hop. Heh, tamam.
Heh, süper. <chuckles>
Evet arkadaşlar, geldik videomuzun sonuna. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Bu arada bol bol like atmayı lütfen unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.